Ortada çok ciddi, çok çirkin, affedilmesi mümkün olmayan gibi durumlara rağmen Cenab-ı Allah bizim affetmemizi, barışmamızı, kardeş olmamızı istediği için Üstad da diyor ki müminlerin ayrışması, tartışması, aralarında çatlakların oluşması, ondan sonra bu ayrışma ve çatlak bakış, farklı bakışı yorumlardan farklı yorum olabilir. İslam'ın da izin verdiği alandır. Ama sen bu farklı çatlaklar, ayrı bakış açılarından dolayı kin ve düşmanlık duygularına sahip olmaya başlıyorsun. Diyelim ki faraza benim rakibim bir grup, bir cemaat ve bir fert varsa, insanlar benim yanımda onu methetmeye başlasa sanki benim anama arvadıma küfür etmiş gibi geliyor. O dese maşallah falan cemaat ne kadar büyük bir cemaat, o çok güzel. Ya ne büyük cemaat, namuslar ben tanımıyor muyum? Ve dese büyük bir alim. Ya diyor siz onu bilmiyorsunuz, ne demiş biliyor musun? Üstad cerbeze diyor buna. Yani onun insanlıktan kaynaklı işlemiş olduğu yanlış bir kelimeyi ve fiili ve kullanmış olduğu yanlış bir deyimi ve gerçekten yanlış ama doğru olduğunu bildiği ve belki de doğrudur, biz yanlışız o konuda, ortada olan bir meseleden dolayı insanlar o duygusunun arkasına sığınıyor. Biz de bunun sebebi tartışma, niza, ayrışma, şikak, nifak dediği meseleleri getiriyoruz. Ve sonra onun her methedilmesi, onun sevilmesi, beğenilmesi, takdir edilmesi bizim damarımıza dokunmaya başlıyor. Sanki biz bir şey bilmiyoruz, sanki biz cahil miyiz? He o doğru söylüyor, ben bilmiyorum, ben yalan mı atıyorum gibi sürekli suçluluk psikolojisi ve bize ait Üstadın burada saydığı çirkin